Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Philips'in Azur serisinin buharlı ütüsünü yakından inceleyeceğiz. Dizaynına şöyle bir baktığımda modern bir tasarımı ve şık bir görüntüsü var. Bu üst tarafında dijital panelini görüyoruz. Buradan kıyafetlerinize uygun olan modu seçebiliyorsunuz. Ütümüzün üç metrelik kablo uzunluğuyla zahmetsizce ütüleme yapabiliyorsunuz. üç bin wattlık gücüyle de ütümüz kısa bir sürede ısınarak kullanmaya hazır bir hale geliyor. Buhar performansından da bahsedecek olursak güçlü buhar basıncıyla en inatçı kırışıklıklardan bile zahmetsizce kurtulabilirsiniz. seksen beş gram dakika olan sürekli buhar çıkışı ve tam iki yüz altmış gram dakika şok buhar özelliğiyle güçlü buhar çıkışı sağlayarak en zorlu kırışıklıkların dahi üstesinden Philips ütümüz sayesinde gelebiliyorsunuz. Sahip olduğu dinamik akıllı otomatik buhar çıkışı sayesinde mükemmel sonuçlar için sürekli olarak sizin yerinizde buhar ayarlarını yapıyor. Hemen taban tasarımına geçmek istiyorum. Ütümüz SteamGlide Elite taban teknolojisiyle geliştirilmiş. Bu tabanı sayesinde buhar ütülenecek yüzeyi daha derinlemesine ve eşit nüfuz ediyor. Ayrıca kumaşlar üzerinde yüksek kayganlık sağlayarak özel dizaynıyla da dar yüzeylerde bile kolayca ütü yapmanızı sağlar. Özel kireç temizleme solüsyonu sayesinde ise ütü içerisinde oluşan kireç parçalarını, tortu ve yabancı maddeleri zahmetsizce temizler. Özel mekanizması sayesinde de tabanı su akıtmıyor, böylelikle kumaşlarda herhangi bir lekelenme olmuyor. Evet, Philips Azur buharlı ütümüzü incelemiş olduk. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Sizler de bu ürünümüze hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle Evkur'dan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.